Ebru Hanım selamlar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Bir önceki bölümde dondurulmuş ürünlere ufak bir giriş yapmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Dondurulmuş gıda zararlı söylemi neye dayanarak hayatımıza girdi?
Şimdi bazı konuları insanlara anlattığımız zaman anlaşılması biraz daha güç olabiliyor ama ben konferanslarda, ekranlarda dondurulmuş gıdanın nasıl üretilme prensibi olduğunu anlattığımda en kolay anlaşılan ve kabul edilen de en kolay kırılma noktasını yakalayabildiğimiz şey de bu oluyor. Çünkü bilimsel olarak çok net bir şey var ortada. Türkiye dondurulmuş gıda pazarıyla Avrupa ve Amerika'ya kıyasla daha geç tanışmış bir ülke aslında.
Evet.
Çok o yüzden bize tanıdık gelmiyor ve insanlarda böyle paketli gıdalara karşı kategorik bir negatif algı var. Benim tabii bir gıda mühendisi olarak hiç doğru bulmadığım bir konu. Bazen diyorlar ki işte içerisinde acaba işte koruyucu katkı maddesi mi var? Yok, gerek yok. Milattan önceki yıllardan itibaren gıdaların saklanmasında kullanılan bir yöntemden bahsediyoruz. Bazıları da işte içindeki meyve sebze acaba çürüklerden mi? Böyle bir şey olamaz. İşte çürük, çarık meyve sebzeden zaten dondurulmuş ürün yapamazsınız. Hem çoğu ortamda daha güvenilir hem de besin değeri daha yüksek dondurulmuş meyve sebzenin.
Hangi gıdalara dondurulmuş gıda diyoruz ve dondurulmuş gıdaları nasıl korumalıyız?
Aslında dondurulmuş gıdalar nereden geliyordan başlayayım. Çünkü en eski gıda saklama yöntemlerinden biri kurutma, dondurma. Ve bakarsanız ilk bunu yapanlar da milattan önce üç bin yıllarda Çinlilerin çukurlar kazarak orada soğuk kalmasını sağladıkları bir ortamdan bahsediyoruz. Ama buzdolabı ortamına veya bizim bugün bildiğimiz donduruculara en yakındaki konuda da Persler ön plana çıkıyor. Milattan önce dört yüzlü yıllarda Persler kapalı, üstü kubbeli çukurlarda buzlarla, buz kalıplarıyla beraber gıdaları donmuş bir şekilde muhafaza ediyorlar. Bugünkü sistemimiz tabii çok daha gelişmiş durumda. Niye buradan geldim? Çünkü bugün de iki tane şey var. Birisi ev tipi dondurma, bir de sanayi tipi dondurma var. Bunların farklarından bahsetmeyi çok önemsiyorum. Ev tipi dondurulmuş gıda hazırlamak kesinlikle yanlış bir şey değil. Hepimizin kullanması gereken, özellikle gıda israfına karşı çok önemli bir yöntem. Fakat dondurulmuş gıdaları çok bilmiyoruz. Özellikle piyasada olan hazır dondurulmuş meyve sebzeler, çok şaşıracaksınız belki ama tazesinden, manavdan aldığınızdan genelde daha taze, besleyici değeri daha yüksektir. Niye böyle? Bir kere meyve sebzelerden bahsedersek bir meyveyi dalından kopardığınızda, bir sebzeyi kökünden ayırdığınızda orada enzimatik reaksiyon devam ediyor. Meyve sebze nefes almaya devam ediyor tabiri caizse ve zaman içerisinde tabii besin değerini kaybetmeye başlıyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsanız tabii bu meyveler, sebzeler birkaç köyden toplanıyor, kamyonlara geliyor, yeri geliyor hale giriyor, halden çıkıyor. En sonunda sizin karşınıza markete, manava gelene kadar ortalama bir haftalık bir ömrü var. Orada da güneş altında bekliyor belki. Siz alıyorsunuz, belki bir sürü buzdolabında bekletiyorsunuz. Her geçen gün bu meyve sebze besin değerini kaybediyor. Ama dondurulmuş meyve sebzeyi taze kılan iki tane büyük avantaj var. Birincisi, tesisler hasat bölgelerine yakın yerlerde konumlanıyor ve ana prensip hasattan sonra sekiz saat içerisinde Bunları dondurmak. İkincisi kullanılan yöntem ve teknoloji. Önce bir ön işlemden geçiyorlar. Ön haşlama, bleaching dediğimiz bir şey. Böylelikle hem gıdanın üzerinde olası mikroorganizmalar zaten yıkamadan geçtikten sonra bir kısım düşmüş. Onlardan kurtuluyoruz. Hem renk korunuyor hem enzimatik reaksiyon durduruluyor. Böylelikle o besin değerini kaybetmede bir ara vermiş oluyor. Dolayısıyla o ön bleaching, ön haşlamadan sonra da I Q F, tek tek hızlı dondurma, Individual Quick Freezing dediğimiz bir yöntem kullanılıyor. Burada eksi kırk derecede anında meyve sebze şoklanıyor ve dakikalar içerisinde merkez sıcaklığı eksi on sekize gelecek şekilde donduruluyor. Niye böyle anlatıyorum? Çünkü bu sistem çok önemli. Ev tipi dondurmada şunu yapıyoruz. Biz bir meyve sebzeyi alıyoruz. Buzluğa koyduğumuzda eksi yirmi derecede yavaş yavaş donuyor. Şimdi meyve sebzelerin biliyorsunuz büyük kısmı aslında sudan oluşuyor. İçindeki hücreleri düşünün, onların bir kısmı su. Nasıl siz e, ağzına kadar dolu bir su şişesini buzlukta unutursanız o genleşip patlıyorsa, ev tipi dondurma sisteminde de meyve sebzelerin içerisindeki o hücreleri misketler gibi düşünün. İçerisindeki sular büyük buz kristallerine dönüşüyor ve hücre çeperini yarıyor. O yüzden de öz değerini dışarı vermek suretiyle kaybetmeye başlıyor. Gıda güvenliği açısından bir sorun yok. Sadece biraz besin kaybı oluyor. Sektörde yapılan bu I Q F dediğim sistemde eksi kırk dereceyle bir anda şoklanıyor ve o şoklama içerisinde dakikalarca buza dönüştüğü için büyük buz kristalleri oluşmuyor. Küçük buz kristalleri oluşuyor ve onlar da hücre çeperini delmediği için, yırtmadığı için besin değerini kaybetmiyor. Zaten ilk fabrikaya geldi, geliş noktasında besin değeri olarak bir sıfır tazesinden önde olduğu için de raf ömrü boyunca da herhangi bir koruyucu katkı maddesine de ihtiyaç duymadan dondurulmuş ürünler besin değerini koruyabiliyor. Ve bir diğer avantajından da bahsetmek isterim. Biliyorsunuz maalesef ülkemizde pestisit çok önemli dertlerden biri. Tabii pazara, manava, markete gelen meyve sebzelerin hepsi tek tek pestisit değeri açısından kontrol ediyor demek mümkün değil. Ama dondurulmak üzere fabrikaya gelen meyve sebzeler daha kapıda üzerinde işte istenmeyen bulaşanlar var mı, pestisit değeri yüksek mi, kurşun vesaire gibi şeyler var mı? Bunlardan testinden geçtikten sonra ancak fabrikaya kabul edildiği için de yine bu anlamda da biraz daha güvenli. Tabii ki bu anlattıklarımdan şu çıkmasın. Ben dondurulmuş gıdanın ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum ama pazardan, manavdan meyve sebze almayalım, taze tüketmeyelim, biz dondurmayalım demiyorum elbette. Sadece farkları bilelim, buna göre tercihlerimizi yapalım.
Pestisit ne demek?
Böcek öldürücü ilaç diye düşünebiliriz. Doğru miktarda ve doğru pestisitler kullanıldığı sürece olması gereken bir şey. Burada da madem pestisit dediğiniz bir yanlış anlaşmaya daha parantez açayım. Organik ürünlerde bunun daha iyi yönetilmesi beklenir. Ama buradaki yanlış algı şu: organik ürünlerde sanki insanlar pestisit kullanılmıyor zannederler. Hayır, organik ürünlerde de organik pestisit kullanılır ve organik olan pestisit, doğal pestisit de bazı durumlarda doğal olan bazı zehirlerde olduğu gibi daha güçlü etki gösterebilir. O yüzden gerek konvansiyonel olsun, gerek organik olsun, dozunda ve doğru çeşitlerde pestisit kullanılıyorsa insan için bir zarar yok.
Yani bir mit daha aslında bu anlattıklarınızda ortadan kalkmış oluyor. O da dondurulmuş gıda zararlıdır.
Dondurulmuş gıda tazesinden daha tazedir diyorum ben.